Orhun'un Hira'ya sana aşığım demesini istiyorsanız ve Hira'nın Orhun'dan gelecek evlilik teklifine olumlu cevap vermesini hayal ediyorsanız beğeni tuşuna basarak destek olmayı unutmayın. Hira, Afife'nin geçmişte söylediği yalanları öğrenerek Orhun'un masum olduğunu anlayacak. Bu gerçeği öğrendikten sonra Hira, Orhun'a "Sahra senin öz kızın" diyecek. Orhun'un hayatta kalması Hira'yı derinden mutlu edecek. Hira'nın bu mutluluğunu Sahra da paylaşacak. İkilinin desteği Orhun'a yeni bir yaşama sevinci verecek. Hira'nın son bölümde Orhun'a sarılması onun hala aşk dolu duygular taşıdığını gösterecek. Orhun, Hira'nın bu sevgisini fark ettiğinde mutluluktan havalara uçacak. Ancak Hira, Orhun'un hala kendisine aşık olmadığını zannederek üzülecek. Son bölümde doktorlar Orhun'a eşinizi koridorda baygın halde bulduk dediğinde Orhun'un o benim eşim değil, sadece eski bir yakın cevabı Hira'yı derinden yaralamıştı. Bu yüzden Hira, Orhun'a karşı soğuk davranmaya başlayacak. Orhun'un Hira'nın güvenini yeniden kazanması biraz zaman alacak.